Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte on dokuz Ekim iki bin yirmi üç Perşembe gününün Süper Loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de hafta Salı, Perşembe ve Pazar günleri saat yirmi bir otuzdan sonra anında Süper Loto çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilir ve bu sayede bizlere destek olabilirsiniz. Hemen şanslı altı adet numaramızı küçükten büyüğe siz değerli takipçilerimize aktarıyorum. iki, dokuz, on bir, on beş, otuz beş, elli bir bunlar bizim on dokuz Ekim iki bin yirmi üç tarihi itibariyle Süper Loto'daki şanslı numaralarımız. Eğer bu numaralardan iki, üç, dört, beş ve altı bilirseniz bilmiş olduğunuz sayı büyüklüğünü ikramiye kazanabilirsiniz. Süper Loto oyunu kolon bedeli on liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi ve uygulamasından oynayabilirsiniz. Görüyorsunuz bir ile on arasından iki numara çıkmış. on yirmi arasından iki numara. yirmi otuz arasından numara yok. otuz kırk arasından bir numara çıkmış. kırk elli arasından numara yok. elli altmış arasından bir numara çıkmış. Yani sayıların büyük çoğunluğu bir ile yirmi arasındaki bu gruptan gelmiş. E, görebiliyoruz zaten. E, Süper Loto'da e, bir sonraki çekilişte ne kadar büyük ikramiye verilecek onu da sizlere aktaralım. Süper Loto'da her hafta büyük ikramiye miktarları katlanmakta. Bir sonraki çekiliş biliyorsunuz e, ne zaman olacak? E, Pazar günü olacak ve bir sonraki çekilişte kırk yedi milyon lira büyük ikramiye verilecek. Yarın ise saat yirmide on numara sonucuyla karşınızda olup on numaradaki tahlilli tüm sayıları sizlere aktaracağız. Umarım on dokuz Ekim iki bin yirmi üç Perşembe günkü Süper Loto oyununda istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır diyelim. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.